Herkes tamam. Arya burada. Halam burada. Eşim burada. 404.
404 evin de bu.
Eminimiz de burada.
Bak ne var?
Oo evet, oraya gidebiliriz. Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Hamilelik, doğum, lohusalık derken kendime anca zaman ayırabildim. Bugün dışarı geldik. Şeydeyiz, Karls Erlebnisdorf'tayız. Berlin'e, Brandenburg'a yakın olanlar bu tarafa gelebilir. Çocuklar için çok güzel etkinlikler var. Kaynanam da Türkiye'den geldi. Onu da biraz gezdirmek istedik. Yok, kaybolma. Biz bulursak kapının önünde buluşalım. Burada taze çilekten reçel yapıyorlar. Bakın kokusu da buram buram geliyor. Bunda su var, bunda yok. Ha, buna şeker katmış belki.
Bu şekerli.
Ha. Şöyle bu şekilde de bunları alabiliyorsunuz. Oo, Achterbahn. Nereye gidelim ilk önce? İlk önce nereye gitmek istiyorsun?
Buraya.
Tamam. Bugün şansımıza hava çok güzel. Hadi gel. Gel ilk önce buraya gidelim, bir bakalım burada ne var. Değişik. Gir bakalım. Hadi gir. Çık çık, korkma. Biraz cesaretli ol.
Ama çok
Hayır, korkmana gerek yok, gel.
Hayır,
Hoch değil kızım, ben buradayım. Gel, tutacağım seni. Aa, gelmiyor. <laughs>
Daha bir
Nereye? Gel biraz da oraya gidelim.
Onlar düşmüyor mu ya?
Ama bu çok tehlikeli ya. Yani aşağıdakiler çok.
Sonraki durağımız trampolin. Aferin. Trampolinler kudur. Oo. Bu trampolinler kuduruk çocuklar için çok iyi. Enerjisi bol çocuklar için bayağı iyi. Ne oldu? Düştün mü? Ne oldu? Gel. Tamam gel, elini ver. Tamam, bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz.
Yüzmeyi diyeceğim.
<laughs> Ne oldu?
Ne istiyorum? Kiloslu var da hani.
Kızım biraz kibar olma böyle. Biraz şey ol. Girişken ol. Giy ayakkabılarını. Hı hı.
Evet.
Evet kızım doğru. Ya babayla neneyi bulmamız lazım.
Ne?
Babayla neneyi görüyor musun? Gel bakalım. Tam senlik bir şey buldum. Bisiklet sürüyorsun orada. Çocuğun da gittikçe yükseliyor. Bak adam orada bisiklet sürüyor, çocuk şey oluyor. Anladın? Evet. Çok güzel bir etkinlik bulduk hem babalara hem çocuklara. Ferhat şimdi şuradaki bisikleti sürecek. O sırada da Arya'nın şu bindiği şey yükselecek. Ve böyle Achterbahn olacak. Arya sıkı tut. Oo! Aferin kızıma. Başarıyla tamamlandı, ağlamadı. Ne arabada oturmayı seviyor ne çocuk arabasında. Burada da su var. Oo, çok güzeldi. <laughs> Gördün mü Ferhat? Ferhat, görmedin sen de mi? Bak şuradan biniyorlar, biniyorlar. O bot birden suyun içine düşüyor. Bak şimdi şu kız yapacak.
Ben yüzmek istiyorum ama.
Yüzmüyorlar. Bak şimdi ne yapacaklar, gel. Bak izle şimdi.
Tamam ama.
Bu yüzme değil ki. Bak şimdi ne yapacaklar.
Hayır.
Ama pis su.
Kız çıkarma üstünü.
Bak pis su pis.
Pis su kızım bu.
Bak şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Dikkat edin, ıslanırsınız. Gitti.
Çek. Hadi geliyor.
Oo. Öyle bir ayarlamışlar ki ne, o su buraya gelmiyor. Fark ettin mi? İşte Alman mühendisi. Çok sıcak ama bu Almanya'nın son sıcak günleri. Onun için tadını çıkarıyoruz biraz. Çok güzel etkinlikler var. Ben çok beğendim. Bakayım burada ne var? Ve her şey çilek temalı. Yani neye binerseniz binin çilek şeyi var, resmi var.
Böyle hopluyorduk.
Evet, o ilk baştaydı. Ona en son gideceğiz kızım.
Ne?
Buna binmek istiyorsanız binin.
He?
Buna binmek istiyor musunuz? Ama çok sıra var.
Ben binek diyorum, hadi gel.
Arya bin. Arya. Buna binmek istiyor musun?
Hayır.
Neden? Kız sen niye çıplak erkeklere bakıyorsun? <laughs> Ha Arya, ne oldu?
Ama ben böyle su bebek senin yapıyorum.
Evet arkadaşlar, kaynanamı <laughs> Türkiye'den Almanya'ya getirdik. Bize destek oldu doğum sonrası. Ve son bir kaç günü kaldı? 3, 2 günü, 2, 3 gün. Çarşamba günü gidiyor. Onun için biraz gezdirelim dedik ama çok sıcak hava. Turist vizesi hakkında bilgi almak isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Yani nasıl çıkarılıyor, nasıl gelebilir aileniz, anneniz, babanız, o şeyleri konuşabiliriz. Arya için aldığım şu Action'daki kutu çok işe yaradı. İşte böyle çerez kattım. Arya, aa, danke. <laughs> Arya için fındık falan kattım ama ben yiyeceğim. Çok acıktım. Oo, sen nereden çıktın?
Anne
Ha, şuradalarmış.
ben renkli bir
Ha.
araba bineceğim.
Tamam kızım, göster bana.
Anne susadım.
Burası da VTV yani.
Anne su içeceğim.
Tamam, gel vereyim. Aa, ikisi de bir şey istiyor.
Ne diyorsun?
Tamam, alacağım kucağıma.
Anne şey
Hadi git bakayım. Arya suyu çok seviyor.
Günay.
Yok.
Ya.
Yok.
Sen sıcak mı? Hı? İşte gözler mavi olmuş. Mavi. Maşallah değil. <laughs> Maşallah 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 maşallah. Hepiniz yorumlara maşallah yazın. Buranın ortasında böyle bir şey, araba geçiyor. Ve bütün burası büyük bir alan. Bütün aynen her yeri. Her yeri. Oo, eşim bey. Ben bunun hepsini bitirebilir miyim ki? Ev yapımı çilekli dondurma satıyorlar burada. Çok güzel, tadı çok güzel. Tavsiye ediyorum. Arya'ya güneşte dur dedik. Burada bekliyor. <laughs> Nasıl, beğendin mi burayı?
Güzel oluyor.
Bence de.
Buraya çıkın çıkın gel. Bir sürü çocuk var ya. Yani binlerce, on binlerce çocuk var.
Değil mi? Bir de biz yarısını gezdik galiba. Şu arkaları falan hiç gitmedik.
Bırak 10.000 tane çocuk var.
Burayı tam olarak bitiremedik çünkü çok fazla büyük ve yanımızda küçük bir yeni doğanımız var. Onun için bir sonraki videoda burayı daha böyle detaylı gösteririm. Biz şimdi buradan balık yemeye gidiyoruz.
Aylık 3 euro.
Burada da kartları alabiliyorsunuz. Yıllık kart alırsanız 35 euro. Aylık öderseniz 3 euroya geliyor.
Aynen.
35 lira. İnternette 35 yazıyor.
Yıllık yaparsan aylık 3 euro denk geliyor. 36 euro. Ne yapıyorsun? 4 vermiş.
Dörfler nerede? Ha 5 tane köyü gezebiliyorsun ve buradaki parktaki her şeyi bedava kullanabiliyorsun.
Bedava.
Unbegrenzt diyor, sınırsız. Yani aslında evet, bence de.
Yapılır mı?
Suyumuz da bitti.
Şimdi yani yılda 100 euro yapıyor üçümüzünkimiz.
Hadi bakalım. Yemek yemeye. Bekle kızım, orada arabalar var. Elini ver anneciğim. Arya. Arya, arabamızı bul. Kızım, arabamızı bul.
Biliyorum.
Hani kaybettik.
Bak burada deden arabası.
Deden arabası burada ne arıyor? Ama evet doğru VW.
Ne?
Deden arabası ona benziyor da o değil. Hani bizim araba nerede?
Burada.
Şu ellere bak, ellere. Pamuk pamuk. Hem market hem restoran gibi bir yere geldik. Böyle taze balık falan filan alabiliyorsunuz. Bu tarafa geçince de restoran.
Ben balık yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Balık.
Hangisi? Ondan tamam.
Ve
Evet.
limon.
Tamam ya.
Limon.
Hı hı. Biraz limon dök.
Çupra aldık. Arya'nınki neydi? Bir dakika kızım. Bunun ismi neydi?
Levin var.
Levin balık.
Levin mi?
Kılçıksız mı?
Hı?
Herhalde kılçıksız. Aynen. Tamam, yiyebilirsin.
Bu kılçıksız değil mi?